Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. L G S ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle sınav haftanız için sizlere başarılar diliyorum. Sınav haftalarınız başlayacaktır. Sınavlara gireceksiniz. İnşallah sınavlarınızdan çok yüksek alırsınız. İkinci dönem birinci yazılı için sizlere yukarıya koyuyorum. Bir tane video hazırladım ve o videoyu izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Öncelikle L G S iki bin yirmi iki sürecinde çok fazla kafanızda soru işaretleri oluşuyor. Ve sorular çok fazla geliyor. Instagram'dan bakıyoruz, çok soru geliyor. Ve bunları tek tek sizlere cevaplandırmaktan ziyade toplu bir şekilde genel soruları alıyoruz ve bu şekilde videolar çekmeye başlayacağız. Yani sizlerin o soru işaretlerini gidermeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım o istediğiniz o soruların cevapları gelecek mi? İnşallah faydalı olabiliriz. Hazırsanız başlayalım. Birinci maddemiz şu. Öğretmenim, L G S puanına okul puanı eklenecek mi? Veya okul puanı L G S etkileyecek mi? Öncelikle arkadaşlar etkilemeyeceğini söyleyeyim. Bizim için önemli olan L G S'de aldığınız puandır. Okul puanı ne zaman etkili olacaktır? Okul puanı L G S süreci kötü geçerse, sınavdan kötü not alırsan okul puanıyla yerleşebileceğin okullar olacaktır ve okul puanın onun için geçerli olacaktır. Sen ne yapıyorsun? Okul puanını da sağlam bir şekilde oluşturuyorsun. Ne olur ne olmaz. Hayat bize her şeyi gösterebilir. O yüzden biz ne yapıyoruz? Garantiye alacağız. Anlaştık mı? Anlaştık. İkinci noktamız şu. Paragraf sorusu mu? Kitap okumak mı? Öncelikle ben paragraftan yanayım. Şu son süreçte. Neden dersen? Çünkü paragraf bize çok şey katacaktır. Matematik paragraf, Türkçe paragraf, fen paragraf, inkılap paragraf. Yani sınavın yüzde seksen beş, yüzde doksanı paragrafla oluşuyor. E sen okuduğunu anlama kısmında kendini geliştirirsen zaten bu yönde artı bir yönde gelişeceksin. E biz o yüzden diyoruz ki şu süreçte kitaptan ziyade biraz daha paragrafa odaklı çalışırsan senin için muhteşem olacaktır. Anlaşıyor muyuz? Paragrafa odaklı çalışacağız. elli mi çözüyorsun? altmış beş yetmişe çık. altmış mı çözüyorsun? yetmişe yetmiş beşe çık. Ne kadar çok çözersen senin için o kadar iyi olacaktır. Hocam paragraf kitabı kalmadı ya. Yedim bitirdim yuttum hepsini dersen internet üzerinden online bir şekilde bulmaya çalışırsın. Yani çözebildiğin kadar, imkanın el verdiği kadar, çözebildiğin kadar çözersen senin için muhteşem olacaktır. Öncelikle sorulardan biri de şuydu. Hocam stresim artıyor bu süreçte, heyecanlanıyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz ne kadar provayı çoğaltırsak o kadar heyecanımızı azaltırız. Prova nedir öğretmenim? Öncelikle L G S için biz genel deneme, deneme provalarını arttırmamız gerekiyor. Yani sen günde ya da haftada, günde, günde keşke. Haftada bir tane çözüyorsan ikiye çık. iki çözüyorsan üçe çık. üç çözüyorsan dörde çık. Yani sen ne kadar çözüyorsan bir tane fazlasını çözmen gerekiyor artık. Hatta iki tane çözebiliyorsanız fazla olarak muhteşem olur. Çünkü bizi üst seviyeye taşıyacak olan kesinlikle o provalardır. Prova ne? E, genel deneme çözmek. Genel denemeyi nasıl çözüyorsun ama öyle yarım yamalak değil ha. İşte oturuyorsun.
Ya işte bugün de bir genel deneme çözeyim. Ah, işte X artı Y kırk dakika ya geçsin boş ver. Değil. Süreyi tutacağız. Ciddi, çok önemli yani bu genel denemeler. O yüzden sen genel denemelerini önemsedikçe, çoğalttıkça, provayı arttırdıkça L G S sürecine geldiğinde, tükürüklerim çıkıyor ama L G S sürecine geldiğinde ne yapıyorsun? Daha rahatlıyorsun. Bir de şunu yapmanız gerekiyor. Bir bakıyorum öğrencilerde, ya hocam ya sınav çok kötü geçerse, hocam ya matematik kazık sorarlarsa biz ne yapacağız? Ya ne kadar olumsuzsunuz. Biz böyle bu şekilde olumsuz düşünürsek aa, zaten çok iyi geçmez ki sınav. Zaten kötü geçecektir. O yüzden yani stresin daha çok artacaktır. Biz şöyle düşüneceğiz. Ya kardeşim ben elimden geleni yapıyorum. Emeklerimi herkes görüyor. Ya görmese bile önemli değil. Ben zaten kendim biliyorum. Çalıştım, gayret ettim, emek ediyorum. E, artık yani e, rahat ol yani. Yapabildiğin kadar zaten yapacaksın. E zaten streslenmek, heyecanlanmak senin şeyidir yani, dezavantajındır. Sana e, hata yaptıracaktır. Daha rahat olmaya çalış. Ve genel deneme çözerken, o provaları yaparken bunları kendinde kolla. Daha böyle sakin olmaya çalış. Ne bileyim, nefes kontrollerini iyi bir şekilde e, kullan yani. Böyle sınava böyle girme birden. Sakin sakin ol. Nefeslerini kontrol et. İşte ne bileyim e, işaretlemelerini yaparken nefes alışverişlerini biraz daha böyle derinden al. Arada su içmeyi ihmal etme. Bunların hepsi seni tabii ki rahatlatacaktır. Ek olarak da şu da çok fazla geliyor. Ya hocam işte branş denemeleri bize ne faydası olur? Yani branş denemelerini arttırırsak ne olur? Şimdi branş denemelerini biz niye size öneriyoruz? Eksik olduğunuz konu kısmında mesela matematikte eksiksin. E ne yapıyorsun? Günde oturursun üç tane branş denemesi çözersin. Branş denemesi içerisinde sarmal olduğu için arkadaşlar her konudan var yani. Yani bildiğin matematik denemesi gibi düşünün. L G S'de matematik kısmı var ya, onun gibi düşünün. İşte çarpanlar katlardan var, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler, bütün konular karışık şekilde var. E sen her konulardan da soru çözersen bir de tekrar etmiş oluyorsun o konuyla ilgili. E zaten sen ne yapıyorsun? Baktın, evet matematik kısmını kontrol ettin. Tamam, pat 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 yapıştırdın, geçtin matematik kısmında. Ama sonraki süreçlerde hatalarını nasıl anlayacaksın? Bu branş denemelerden anlayacaksın. Branş denemesini yaptın. Muhteşem. Çok iyi gidiyorsun. E ondan sonraki süreçte hatalarını görüyorsun. Hatalarını tamamlıyorsun. Eksik olduğun konulara bakıyorsun. Eksik olduğun konuları tamamlıyorsun. Bu şekilde ilerlersen branş denemesi sana o şekilde faydalı olacaktır. Ya öyle rastgele branş denemesi çözmek, ya ben bugün matematik vereyim. Ver bana matematik, pat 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 pat. Ya işte bunu yanlış yapmışım, bunu yapmışım. Böyle olmaz. Biz bu işi ciddiye almamız lazım arkadaşlar. İnanın ciddiye almamız lazım. Bazıları çıkıp diyor ki ya işte herkes okuyacak mı? İşte bak okumayanlar şöyle olmuş, işte böyle olmuş. Arkadaşlar evet eyvallah tamam ama herkes mi? Dışarıda o kadar e, ya işsiz güçsüz dolaşan var ki ya ulan keşke okusaydık bari bir yerlere gelebilsek diyenlerin sayısı, sayısı fazla, onları niye göstermiyoruz? Bir de çıkmış ulan diploma alacağın da ne olacak? İşte şöyle olacağın da ne olacak falan. Arkadaşlar siz onlara kanmayın, boş verin. Herkes Neredeyse yani bir sürü öğrenci var. Kaç milyon öğrenci var. Bunların hepsi mi işte iş yapacak, e, o işler tutacak, işte para kazanacak? Öyle bir dünya yok. Baş, boş verin onları. Çok fazla dinlemeyin. Siz kendi hedeflerinize odaklanın. Abi ne istiyorsun sen? Senin ne istediğin çok önemlidir. Okumak istemiyorsan eyvallah, o tamam. İstemiyorsan tamam. Ama istiyorsan, bir şeyler başarmak istiyorsan, bir şeyler değiştirmek istiyorsan okuman gerekiyor. Bazı şeyleri görmen gerekiyor. Ne kadar farklı insanlar var, gidip onları göz, görmen gerekiyor. Farklı çevrelerin olması gerekiyor. O yüzden arkadaşlar okumaktan asla vazgeçmeyin. Asla hayallerinizden, hedeflerinizden asla ama asla vazgeçmeyin. Çünkü bize siz lazımsınız. Bize sizin gibi işte sağlam insanlar, sağlam kişiler lazım arkadaşlar. O yüzden lütfen ama lütfen pes etmeyin. Okumak kadar güzel bir şey yok. Okuyup kendini geliştirebilmek, işte ne bileyim başka alanlara yönelmek, oralarda işte çevre edinebilmek, arkadaş edinebilmek, bunların hepsi çok güzel bir şey. Yani o yüzden siz ne yapıyorsunuz? Kendi isteğinize odaklanıyorsunuz. Sen ne istiyorsun ona göre çalışmanı arttırıyorsun. Anlaştık mı? İnşallah başaracaksınız. Ben sizlere inanıyorum. Canı gönülden inanıyorum. E, bu işi kesinlikle ilerleteceksiniz. Dediğim gibi e, soru cevap kısmı olduğunca ben yine karşınıza çıkacağım. Hatta şöyle bir soru da geliyor. Hocam L G S kolay mı olur, zor mu olur? Arkadaşlar bununla ilgili çok bir bilgi söyleyemiyoruz. Ama genel yapı olarak tabii ki de çok zor olacağını sanmıyorum. iki bin yirmi iki için çok zor olacağını sanmıyorum. E, tabii ki yine siz çalışacaksınız. Yine aynı şekilde devam edeceksiniz. Ama biz bunları kafamıza takmıyoruz. Kolay olacak, zor olacak, orta olacak fark etmez. Biz kendi seviyemize göre çalışıyoruz. Ne olacaksa olacaktır. Bu işi bitireceksiniz. Hadi gidin bakalım o liseleri kazanın. Kendinize iyi bakın.